Güzelim sattığın suyu yangın söndürebilir cinsten mi?
Söndürür tabii, niye söndürmesin ki? Ama size biraz pahalıya patlar. Bir sürü su gider.
Benim ateşim sönsün yeter ki. Paranın ne önemi var ki?
Hadi be, manyak mısın sen?
Aşk manyağıyım ben. Yanan bir aşk manyağı. Ateşimi ancak sen söndürebilirsin güzelim.
Ablama ne asılıyorsun be eşşoğlu eşek?
Evet, ben aynı zamanda bir aşk eşeği eşeğiyim.
Bak eğer buradan gitmezsen çok kötü olur senin için.
Niye anlamıyorsun be yavrum? Sana sırılsıklam aşığım diyorum. Sırılsıklam. Of of. <laughs>
De, demek sırılsıklama aşıksın ha?
Siz de kimsiniz?
Biz sırılsıklama aşıkları tepeden tırnağa ıslatma vakfı genel başkanıyız. Ee, sen hiç de sırılsıklam değilsin. Aksine kupkurusun.
Defolun be. Fena olacak bakın ha.
Seni ıslatmak lazım. Böyle kuru aşıklık olmaz canım.
Bırakın. Bırakın bak fena olur diyorum. Yüksek yerlerde tanıdıklarım var benim.
Yüksek yerlerde tanıdıkları varmış. <laughs>
Evet. Pazarlamacı amcam on dördüncü katta oturuyor.
Hadi ya.
Ah, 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 ah.
Boş ver bu işleri koçum. Al canım. Bak şimdi gerçekten sırılsıklama aşık oldum. Suyun parasını da alın beyefendinin cebinden.
Bırakın, bırakın.
Heh. Yürü! Buyurun.
Çok teşekkür ederim Kültigin.
Öptü beni.
Sen benim kurtarıcı meleğim gibisin bu aralar. Çok iyisin sen.
Bizi de öpebilirsin hostes yenge.
Sizi eşekler öpsün lan! Hadi yürüyün! Tahsilata çıkmamız lazım bizim daha. Pardon.